Arkadaşlar merhaba, ben Hasan Kaya. Daha önce biliyorsunuz sizinle beraber şimdiki zamanda fiilleri gruplandırmayı ve nasıl çekeceğimizi öğrenmiştik sizinle beraber. Ve şimdi gelecek zamanda Melondas'ta Aplos Melondas dediğimiz tek defalı kullanılan, yani gelecekte yapacağımız, bir kere yapacağımız, sürekli devam etmeyecek işler için kullandığımız Aplos Melondas'ı öğreneceğiz arkadaşlar. Umuyorum ki şimdiki zamanda fiillerin gruplarını iyi öğrendiniz. Çünkü burada gelecek zaman konusunda bu fiilleri iyi öğrenmediyseniz sıkıntı çekeceksiniz. Eğer iyi öğrendiyseniz de yeni öğrendiğiniz fiillerle beraber, bu fiillerin çekimleriyle beraber gelecek zamanı çok kolay kavrayacaksınız. Hemen gene Epikinonis Ellinika kitabından aldığım sayfaları sizinle beraber şöyle bir bakalım. Normalde bildiğiniz gibi fiilimiz A grubu fiillerden başlıyor kitabımız. Bu yirizo dönmek fiili arkadaşlar. Kökünde gördüğünüz gibi vurgu var. Bu A tipi bir fiil olduğu anlamına geliyor. Şimdi bunun nasıl şekil aldığına bir bakalım. Yirizo dönmek fiili. Döneceğim. Mesela geç saatte döneceğimizi ifade edeceğiz. Bir kere gelecek zamanda mutlaka başına thetalı tha geliyor arkadaşlar. Bu tam daha önce de söylemişim, bunun T sesi değil. Biraz daha peltek bir S sesiyle yapılıyor. Tha yiriso. Şimdi yirizo fiili gördüğünüz gibi burada yiriso oldu. Fiiller bu şekilde şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şekil değiştiriyor. Ama bunların değiştirdiği şekillerin hangisi olduğunu nasıl bulacağız derseniz Tarimata denilen bir kitap var. O kitaba bakarak bulacaksınız arkadaşlar. Başka çaresi maalesef yok. Aynı zamanda bu fiiller, şu fiillerin bu şekli geçmiş zaman hallerine şimdiki zaman eklerini koyduğum zaman bu şekilde oluyor. Mesela yirizo fiilinin geçmiş zaman hali, vurguyu bir geri alıyoruz ve sonuna a eklediğimiz zaman yirisa olduğu zaman mesela arkadaşlar bu dönmüştüm oluyor. Bu şekilde buluyorsunuz ama dediğim gibi Tarimata kitabı olmadan bunları anlamanız çok zor. Ben burada elimden geldiğince örnek vermeye çalıştım size çok kullanılan fiillerden. Buradan fiilleri sizlerle beraber bakacağız tekrar. Şimdi sağ olduğunu unutmuyoruz. Bütün gelecek zaman fiillerinin başında. Arkasından A grubu fiiller için gene normal o, is, i, ume, ete, un şeklinde arkadaşlar son ekleri ekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok fiil var ve fiillerin yanında Melondas'ta nasıl oldukları var arkadaşlar. Bunları incelersiniz. Bazıları gördüğünüz gibi zitalar, ni'ler, s ile bitiyor. Ve zita'nın aynı şekilde ksi harfiyle de yer değiştirdiğini görebilirsiniz. Dediğim gibi bunları ezberlemeniz gerekiyor. Mutlaka başka bir yolu yok. Çok sık kullandığınız fiillerden başlayarak örnek yapa yapa bunları kendiniz ezberleyeceksiniz. Mutlaka bunları yazarak çalışın. Burada birkaç tane örneğimiz var. Yirizo dönmek örneği Tayiriso oldu. Magirevo yani yemek pişirmek örneği Tamagrepso oldu. Düzeltiyorum. Tamagrepso.
Kitazo bakmak örneği takitaxo oldu arkadaşlar. Fiiller durmadan bunun gibi her zamanda bir şekil değiştirecek. Bunları nasıl şekil değiştirdiğine dikkat edin arkadaşlar. Özellikle bu ilk gelecek zamanı veriyoruz ki daha sonra bundan sonra iki fiili birleştirme konusunda şu yapıyı gene kullanacaksınız. Başına θα olmadan na ile bu yapıyı kullanacaksınız. Bunları mümkün olunca iyi ezberlemeye çalışın. Bunları tek tek incelersiniz arkadaşlar. Yanlarında bazen anlam var, bazen yok. Bunları kendiniz gene sözlüklerinizden bakarak, yazarak çalışmaya çalışın. Hemen bakalım bu fiillerin arkasından. Şimdi bazı fiillere de arkadaşlar hiç şekil değiştirmiyor. Mesela burada birkaç tane örneği var. İme olmak fiili, olacağım. Eho var veya sahip olmak fiili bu. Eho. Arkasından kano yapmak, xero bilmek, perimeno beklemek, pao gitmek. Bunlar direkt önüne sağ yapısını koyarak bunları gelecek zaman yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir alıştırmamız var. Bu alıştırmayı sizden yapıp yorumlarda bunların boşluklarını doldurmanızı rica ediyorum sizden. Bunlar sizin faydanızadır. Eğer bunları yapmazsanız asla bu zamanı kavrayamazsınız arkadaşlar. Burada birkaç tane arkadaşlar gelecek zamandaki fiil şeyler var. Gelecek zamandaki zaman anlatımları var. Mesela apopse bu gece, avrio yarın, metavrio yarından sonra. Ondan sonra tin alli deftere diğer salı, diğer pazartesi ve salı. Mesela 2-3 yıla kadar, birkaç haftaya kadar, 2-3 haftaya kadar şeklinde burada birkaç tane anlatım var. Gene bunları sizden yazarak çalışmanızı rica ediyorum. Mutlaka yazınız. Ve bunları kendiniz sözlükten bakarak anlamını kavrayınız arkadaşlar. Dediğim gibi şurayı da videodan durdurarak mümkün olunca büyütmeye çalışayım şöyle size. Bunları yapınız ve yorumlara mutlaka yazınız. Hemen şöyle bir diğer sayfaya bakalım sizinle beraber. Burada birkaç tane A tipi fiil ve anomalı fiiller var arkadaşlar. Anomalı fiiller gerçekten çok fazla şey değiştirecek, şekil değiştirecek. Bunlara özellikle çalışmanız gerekiyor maalesef. Buradan örnekleri var. Meno yaşamak veya kalmak fiilinin mino şeklinde değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. Mesela perno vakit geçirmek fiilinin paro şeklinde olduğunu görüyoruz. Mesela tro bu anomalı bir fiili. Gördüğünüz gibi tafao oluyor. Birbiriyle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Aşırı değişen birkaç tane fiil var burada mesela. Beno girmek fiili bo, fabo şeklinde oluyor arkadaşlar. Pino içmek fiili tapio şeklinde oluyor. Vlepo izlemek tazo oluyor. Leo söylemek tapo oluyor. Vrisco bulmak tavro oluyor arkadaşlar. Bunları mutlaka yazarak çalışın. Biraz zor geldiğini şu anda size biliyorum ama maalesef yapacak başka bir şey yok. Mutlaka bunları çalışarak yazarak zamanla kavrayacaksınız.
Şimdi B1 tipi fiillere bakalım. B1 tipi fiiller arkadaşlar genelde gördüğünüz gibi direkt tek harf değişimi değil. Şurada gördüğünüz gibi iki harf değişimiyle oluyor. Burada birkaç tane örneği var. Milao konuşmak fiili. Gördüğünüz gibi thamiliso şeklinde almış. Rotao sormak fiili tarotiso şeklinde almış. Mesela dipsao susamak fiili tadipsaso şeklinde almış. Pinao acıkmak fiili pinaso şeklinde almış. Veya ponao ağrımak fiili saponeso şeklinde almış. Bunlar da B1 tipi için, B1 ve B2 tipi için düzeltiyorum. B1 ve B2 tipi için değişen birkaç tane fiil örneği. En fazla kullanılanlardan örnek vermek istedik. Diğerlerinin anlamına mutlaka sözlükten kendiniz bakınız ve yazmaya çalışınız. Burada yazmak çok önemli arkadaşlar. Bunu kavramak için mutlaka yazmak zorundasınız. Başka çaresi maalesef yok. Burada da B1 ve B2 tipleri için bir alıştırmamız var. Bunu da gene yorumlarda yer verirseniz, yorumlarda yapmaya çalışırsanız sizin açınızda çok faydalı olacağını umuyorum. Yapamadıklarınızı lütfen bize yorumlarda yazınız. Biz size elimizden geldiğinde yardımcı olmaya çalışacağız. Arkasından Gamma 1 ve Gamma 2 tipi fiiller. Erhome gelmek fiili ve kimame uyumak fiili gördüğünüz gibi sa erto şeklinde oluyor. Kimame fiili de sakimiso şeklinde oluyor arkadaşlar. Bunları da mutlaka ezberlemeye çalışın. Bunlarla ilgili ben size bir sayfa vereceğim. Bu sayfada bu fiillerin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Oradan kendiniz cümle yapabileceksiniz. Şimdi burada yalnız şöyle ufak bir hatırlatma yazmış alt tarafa. Mesela sa erto ya da sa ertis. Ketalipa onlar da vesaire demek arkadaşlar. Onlar asla bunları sa erto şeklinde söylemiyor. Şu aşağıda gösterdiği gibi sarto şeklinde söylüyorlar ya da tartis şeklinde söylüyorlar arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bu aşağıda da gene bununla ilgili gelecek zamanla ilgili bir örnek, birkaç örneğimiz var. Bu örneklere bakarak yorumlarda kendiniz yazmaya çalışınız. Mutlaka biz size yardımcı olacağız bunlarla ilgili. Eğer siz kendiniz bunları yapmaya çalışırsanız zamanla bunların şu gelecek zamanın bu kadar zor bir yapı olmadığını öğreneceksiniz. Ve bundan sonra fiil birleştirme dediğimiz, mesela yapmak istiyorum veya bir şeye çabalıyorum, yapabiliyorum, ebiliyorum gibi şeyleri eklemek için na'lı bir yapı öğreneceğiz. Ve o yapı içerisinde mutlaka bu fiillerin şu çekimlerini kullanacağız arkadaşlar. Bunun için mutlaka bu yapıyı öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi size sayfaları tek tek şöyle tekrar göstereyim. Videodan tekrar izlemek isteyen arkadaşlar olursa A grubu fiillerin değişimini görüyorsunuz. A grubu fiiller daha çok sigma, psi ve ksi harfiyle değişmiş. Arkasından değişmeyen yapıları gördük burada ime, eho, kano, xero, perimeno ve pao. Burada örneklerimiz var. Burada zaman zarflarıydı yanlış hatırlamıyorsam, ismini yanlış söylemek istemiyorum. Bunlara da bir bakarsınız arkadaşlar. Bunlar çok zor yapılar değil. Gelecek zamanda kullanılan yapılar. Arkasından anomalı yapılar var ve en fazla karıştıracağınız yapılar. Bunlara özellikle bakınız arkadaşlar.
Arkasından B1 ve B2 grubu fiiller. Şöyle elimden geldiğince büyüteyim. Burada en fazla kullandıklarımız var. Telefono fiili telefonis olmuş mesela arkadaşlar. Ondan sonra xehnao unutmak fiili xehaso olmuş. Parakalo rica etmek fiili parakaleso şeklinde olmuş. Bunlar şu anda benim dilime mesela oturmuş durumda. Örnek yapa yapa. Sizin de zamanla bu şekilde geleceğini umuyorum arkadaşlar. Mutlaka tekrar söylüyorum, yazarak çalışmaya çalışalım. Ve yorumlarda şunları yorumlarda mutlaka durduruyorum. Buradan bakabilirsiniz kendiniz videoyu durdurarak. Bunları yorumlarda yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Sorusu olanları videonun altına yorum yaparak bize iletebilirler. Biz elimizden geldiğince bunları cevaplamaya ve size yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Görüşmek üzere.